Berat Bey ve Sümeyye Hanım'ın evindeyim. Harikulade bir çalışma. Hollanda pilesi, akordeon arkası. Evet, kapımızın üzerinde tülümüz. Altında güneşliğimiz. Bakın burada kim var? <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl oldu efendim perdeleriniz?
Vallahi çok beğendik. Çok gezdik.
Evet.
Ama kaliteyi tabii sizde bulduk.
Sümeyye Hanım nasıl oldu efendim?
Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın inşallah.
Teşekkür ederiz.
Özellikle Hollanda pile oluşu. Hiçbir yerde görmedik böyle bir şey.
Bir daha tekrar eder misiniz?
Hollanda pile oluşu özellikle. Hiç böyle bu şekilde görmemiştik.
Vay be, buna çok sevindim.
Vallahi. <laughs>
Buna çok sevindim.
Çok yer gezdik.
Ama böylesi yok diyorsunuz.
Gerçekten çok memnun kaldık.
Efendim güle güle eskitin, güle güle kullanın. Müsaadenizle diğer odanızda çekmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Tabii ki de.
Oturma odamızda bir tül kullandık. Büzgü pile. Aksesuarımız. Altında storumuz.
Bu taraf iki taraftan mı?
Nasıl isterseniz efendim bir hareket ettirin. Nasıl kullanıyorsunuz kalın perdenizi?
Evet,
Sümeyye Hanım'ın özel seçkisi Lila'nın çok mora dönen bir tonu ve green'in bir açık tonunu kullandık. Efendim güle güle eskitin, güle güle kullanın. Daha iyileri onların olsun mu Berat Bey?
İnşallah.
Olsun mu efendim?
Olsun.
Herkes
Sümeyye Hanım daha iyileri onların olsun mu?
İnşallah olsun.
Hayırlı günlerde kullanın inşallah.
sağ olun. Çok
Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
teşekkür ederiz.